Merhabalar sevgili KRT Otomotiv takipçileri. Yine biz, yine ben, satış müdürü Zafer Buyruk. KRT'den, Çorum'dan herkese bol bol selam. Bugün lansman renklerimizden oldukça dikkat çeken bir rengimizle başlayalım istedim. Fabrika turuncu Egea Cross Urban'la beraberiz. Urban donanımımız Egea ailemizde en çok tercih edilen orta donanımlardan bir tanesidir. Bu şekilde iki tane kumandalı anahtarımız var. Şöyle bir başlayalım isterseniz ufaktan. Bakın farlarımızı açtık. Gündüz ledler var. Uzun kısa farlarımız leddir. Ve viraja duyarlı statik sis farlarımız mevcut. Arka stoplarımız da leddir. Bu farlar gece kullanımlarında gerçekten ama gerçekten çok güzel bir görüş açısı sağlıyor sizlere. Tercih edilen bir donanımda Urban'da neler var? Zaten bu güvenlik sistemleri geçen yıl 7 Temmuz'dan itibaren artık standart. Neydi bunlar? Şerit takip sistemi, başka neydi? Trafik işareti tanıma sistemi, yorgunluk tespit sistemi gibi gibi, geri görüş kamera gibi gibi. Bütün güvenlik sistemleri standart. Diğerlerini zaten söylemiyoruz artık. ABS'dir, işte virajda savrulmama sistemi, ESP'dir gibi, yokuş kalkış desteği gibi. Bunlar zaten standart. Alt hava yastığı standart. Bu aracımızda başka ne standart? 7 inç dokunmatik tablet ekranımız var. Şöyle gelelim Esra Hanım. Bakın rengimiz de oldukça iyi. <clears throat> Kapımızı açtık. Görüyorsunuz. Kumaş döşeme, 4 cam otomatik, yüksek ayarlı sürücü koltuğu, kol dayamamız, deri direksiyonumuz, cruise kontrolümüz, 7 inç dokunmatik tablet ekranımız ve kablolu buna bağlandığınız zaman telefonunuzla iOS işletim sistemi ise Android Auto, Apple'sa telefonunuz CarPlay Android Auto ikisi birden devreye girmiş oluyor. Çift USB, elektronik klima, <clears throat> bir de Traction Plus özelliğimiz var. Plakalıklar da dikkatinizi çekmiştir. Hemen ondan da bahsedeyim sizlere kısaca. 50 km bölü saat hızlara kadar. Bu aracımız önden çekişli. Bazen 4 çekiş gibi algılanıyor, öyle değil. Önden çekişlidir araçlarımız. Traction Plus özelliğini devreye soktuğunuz zaman 50 km bölü saat hızlara kadar ön iki çekişi eşitliyor. Bu da yağmur, çamur, kum gibi gevşek zeminlere daha iyi yol tutuş sağlıyor. Farlarımıza bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi led stoplar, geri görüş kamera hemen burada, park sensörümüz yine burada. Bagajımızı açıyoruz ve 440 litre bagaj hacmimiz. Burada da izlediğiniz üzere stepnemizin yeri var ama stepne yok çünkü crosslarda tamir kitiyle geliyor. Burada da jelimiz var lastiğiniz patlarsa ve pompamız mevcut. 440 litrelik bagaj hacmi. Tabii LPG imkanları da var servisimizde. Aksesuar imkanları da var. Her şey sizler için. Evet, bugün de bu kadarlık yeter diye düşünüyorum. Modellerimiz, hemen hemen her modelimiz şu anda bayilerimizde mevcut. Bu aracımızı peşin alımlarda gerçekten ama gerçekten yani 155 bin liraya varan Egea ailesinde indirimlerimiz var. Ve sizlere özel Koç Fiyat Kredi'den kredi imkanlarımız var. Biz Çorum'dayız. Aynı zamanda Amasya'da da uydu şubemiz mevcut. Merzifon'da da hem servis hem satışımız mevcut. Tüm arkadaşlarımız Burada sizleri bekliyor. Telefon numaramızı söylüyorum: 0364 333 1053. Biz Merkez Çorum'dan sizlere şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bay bay, görüşürüz.